Ay benim dükkanı kapattılar. Ne yapacağım? Para mara yok. Ay resmen korona başıma bela açtı. Çok, çok güzel bir fikir geldi. Evden hizmet vereceğim. Alo Mehtap Hanım. Hadi gelsenize, evden manikür pedikür yapıyoruz. Hizmet vereceğim. Oldu. Görüşürüz. Bay bay. Ay tatlım, bu aralarda ne yapıyordunuz? Ne? Fransa'ya mı gittiniz? İtalya'ya mı gittiniz? Vallahi bu kadın bana korona bulaştırmasın. Uzaktan tarayayım. Tatlım, senin saçını boya da yapalım. Hem iki dakikada hazır olur. Ben seni bir duşa alayım.
Başla.
Parayı çıkarken parayı ödemeyi unutmayınız lütfen. Görüşürüz, haydi kış kış. Sıradaki.